Şimdi arkadaşlar yatırım araçları verilmiş. Bu yıl sonundaki karları ve zararlarına bakıyorum. Altına on bin T L yatırdığı için yüzde on karla bin T L kar eder. Artı diyelim. Dolar sekiz bin lira yatırmış. yüzde beş kar ettiği için bu da ne yapar arkadaşlar? yüzde beşi dört yüz T L kar yapar. Şurası dört yüz. Euro'ya yedi bin T L yatırmış. yüzde beş karla üç yüz elli T L kar yapar. Borsaya beş bin lira yatırmış. yüzde yirmi zararla bin T L zarar yapar. Bunların hepsini topladığım zaman arkadaşlar artı yedi yüz elli yapar. Yani yedi yüz elli T L kar yapar. Doğru cevap B şıkkıdır. Bir satıcı aldığı ürünün bir bölü dördünü yüzde yirmi karla, kalanını yüzde kırk zararla satıyor. Şimdi dörde böldüğüm için arkadaşlar bu satıcının dört tane ürünü olsun. Tanesi yüz liradan dört yüz T L'ye alış yapar. Şimdi bir bölü dördü dediği için bir tanesini yüzde yirmi karla yüz yirmiye satacak. yüz yirmi T L buradan kar eder. Geriye kalan üç tanesini yüzde kırk zararla yani altmış T L'den toplam yüz seksen T L'ye satar. Bunları topladığım zaman üç yüz T L kar eder. dört yüz alıp, alıp üç yüze sattığı için yüzde yirmi beş zarar etmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. Maliyet fiyatı üzerinden yüzde yirmi zararla A T L'ye satılmaktaymış. Yani maliyet fiyatımız yüz x olsun arkadaşlar. yüzde yirmi zararla seksen x ne yapar? A T L'ymiş. Bu ürün diyor A artı altmış T L'ye satılsaydı maliyet fiyatı üzerinden yüzde on kar edilecekti. Yani yüzde on karla yüz on x yapar. Bu da A artı altmışmış. Şimdi bu iki denklemi beraber çözdüğüm zaman yani burada x dediğim sayı A bölü seksen. Burada x dediğim sayı A bölü A artı altmış bölü yüz ondur. İkisini birbirine eşitlediğimiz zaman A bölü seksen eşittir A artı altmış bölü yüz on.
İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yüz on A eşittir seksen A artı dört bin sekiz yüz. Buradan otuz A eşittir dört bin sekiz yüz. A dediğim sayı da yüz altmışmış. Şimdi diyor ki maliyet fiyatını soruyor. A yerine yüz altmış yazarsam şurada arkadaşlar X buradan iki gelir. Maliyet fiyatı yüz x olduğu için demek ki maliyetimiz iki yüz T L'ymiş. Doğru cevap A şıkkıdır. Şimdi arkadaşlar üretici maliyet fiyat üzerinden yüzde yirmi karla sattı. Şimdi maliyetimiz yüz olsun. O zaman yüzde yirmi karla yüz yirmi T L'ye satar. Karlı fiyatı. Diyor ki satış fiyatını değiştirmeyip maliyeti düşürüp yüzde elli kar ediyormuş. Şimdi arkadaşlar yüzde elli karla dediğim olay şu şekilde olsun. A T L olsun. Kendisi artı yüzde elli kar yüz yirmi T L yapar. Demek ki A buradan seksenmiş. Demek ki maliyeti bu adam seksen T L'ye düşürmüş. yüz liraydı. seksen T L'ye düşürmesi için yüzde yirmi maliyet düşüşü yapması lazım. O halde doğru cevap E şıkkıdır. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman memurun maaşı yüz x olsun. İlk kesintimiz yüzde on iki olduğu için on iki x kesinti yaptı. Sonraki kesinti yüzde sekiz olduğu için sekiz x kesinti yaptı. Topladığım zaman yirmi x kesinti var. O halde memurun net maaşı seksen x'tir. Bu da eşittir. Kaçmış? bin dört yüz kırk T L'ymiş. X buradan on sekiz gelir. O halde memurun maaşı yüz çarpı on sekizden bin sekiz yüz T L'dir. Doğru cevap D şıkkıdır. Şimdi arkadaşlar ilk baştaki yüz T L olsun. yüzde otuz indirim yaparsam yetmiş T L yapar. Bunun üzerinden bir de yüzde yirmi indirim yapılmış. Yani bu da elli altıya olmuş olur. yüzden elli altıya kadar düşüş olduğu için yüzde kırk dört indirim olmuştur. Doğru cevap C şıkkıdır.
Şimdi arkadaşlar ürünlerin fiyatı on T L'ymiş. Yani on T L, on T L beş tane ürün alacak. on T L. Hepsine yüzde yirmi indirim yaptığı için sekiz, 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 sekiz ve sekiz T L olacak. Ama soruda dikkat edersek diyor ki ilk üç üründen sonra yüzde yirmi beş daha indirim yapıyor. Yani o zaman bunlar altı T L, altı T L olacak. O halde bunların üçünün toplamı yirmi dört. on iki T L'de burası toplam otuz altı T L öder. Doğru cevap C şıkkıdır.
Aşağıda dart tahtasına Eda, Kübra ve Ömer birer atış yapıyor. Pembe bölgedeki puanın yüzde yirmisini alıyormuş. Evet, Eda mavi bölgeyi, Ömer yeşil bölgeyi ve Kübra pembe bölgeyi vuruyor. Şimdi hemen yerlerine yerleştirelim. Şu Kübra'nın vurduğuymuş. Ömer yeşil bölgeyi vurmuştu ve Eda da mavi bölgeyi vurmuştu. Peki, şimdi pembe bölgedeki puanın yüzde yirmisini alıyorsa onun yüzde yirmisi ne yapacaktır? iki puan yapacaktır. Eda mavi bölgenin yüzde otuzunu, o zaman otuz çarpı otuz bölü yüz dersem dokuz puan olacaktır. Yeşil bölgedeki puanın yüzde kırkı, ellinin yüzde kırkını hesaplayacağım demektir. Sadeleştirirsek yirmi gelir. O zaman toplam puanımız yirmi dokuz artı ikiden otuz bir bulunur. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Bir satıcı bir ürünü yüzde yirmi karla doksan altı liraya, başka bir ürünü yüzde yirmi zararla doksan altı liraya satıyor. Şimdi on x'e almış olsun karlı sattığını, on y'ye almış olsun zararlı sattığını. Eksi artı iki x dersem doksan altıya eşit. Bu karlı satılan mal. Evet, diğerine bakalım. Bu da zararlı satılan ürünümüz. Şimdi on iki x doksan altı ise x eşittir doksan altı bölü on iki yani sekiz yapar. on x maliyetim vardı. on çarpı sekizden seksen lira maliyet. Peki diğerine bakalım. on y eksi iki y eşittir doksan altı diyecek olursam sekiz y eşittir doksan altı olacağı için y doksan altı bölü sekiz yani on iki olur. Bu durumda on çarpı on iki yüz yirmi lira maliyet var demektir. Bu durumda iki ürünün toplam maliyeti yüz yirmi artı seksenden iki yüz lira oldu. Peki eline geçen para ne? doksan altı artı doksan altıdan yüz doksan iki lira. Yani iki yüzde yüz doksan iki kazandığına göre sekiz zarar etmiş demektir. Yani iki yüzde sekiz zarar ettiyse yüzde x zarar eder diyorum. X eşittir dört bulunur. Doğru seçeneğimiz E şıkkı.
Bir otobüs şirketi bilet ücretlerinde yüzde yirmi indirim yapınca müşteri sayısı yüzde yirmi artmıştır. Yani bilet fiyatları yüz olsun arkadaşlar. Müşteri sayısı da on olsun. O halde toplam bin T L para kazanır. Şimdi indirimleri ve bakalım diğerini. yüzde yirmi indirim yaparsa seksene düşer. Müşteri sayısı yüzde yirmi arttığı için on ikide çıkar. O halde burada dokuz yüz altmış T L kazanır. Bu da kırk T L nedir arkadaşlar? Zararı var. Yani kırk T L'de bin T L'nin yüzde dördüdür. yüzde dört zarardır. Doğru cevap D şıkkıdır.
Bir bakkal tanesi kırk kuruştan elli tane yumurta alıyor. Yumurtaların yüzde yirmisi kırılıyor. Hemen ellinin yüzde yirmisini hesap ettim. on tanesi kırılmış. Yani kırk tane kaldı. Bakkal geri kalan yumurtaları altmış kuruştan satarsa tüm, tüm satıştan kaç lira kar elde eder? Şimdi arkadaşlar önce ödediğine bakalım. kırk kuruştan elli yumurta aldıysa kırk çarpı elli yani iki bin kuruş yirmi lira para ödedi demektir. Diğerine bakalım. Şimdi kırk tane kalmıştı. altmış liradan sattıysam, altmış kuruştan sattıysam iki bin dört yüz kuruş oldu. Yani yirmi dört lira eline geçti. O zaman yirmi dörtten yirmiyi çıkarırsam dört lira kar eder. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. Bir turizm şirketi aynı ücrette on farklı tur düzenlemiştir. Bu turizm şirketi işletmecisi müşterilere turlar için iki farklı kampanyalı ödeme planı sunmuştur. Sabit iki yüz lira ve en fazla beş tura katılma hakkı. Sabit ücret almadan ilk tur bedava, diğer turlar yüzde elli indirimli. Bu turizm şirketi müşterilerinden, müşterilerinden olan Eser birinci planı, Yasin ikinci planı seçmiştir. Eser ve Yasin ayrı ayrı dörder tura katılmış ve Yasin daha az ücret ödemiştir. Buna göre bu turizm şirketinde bir turun ücreti tam sayı olarak en çok kaç T L'dir? Şimdi Eser zaten birinci planı seçtiyse iki yüz lirayı ödeyecek, en fazla beş tura katılmış olacak. Yani iki yüz lirayı ödedi. Peki ne demişti bize? Yasin daha az ücret ödemiştir. Şimdi Yasin ödeyeceği ücrete bakalım. Sabit ücret almadan ilk tur bedava, diğer turlar yüzde elli indirimli. Şimdi her tur iki x lira olsun diyelim o zaman. Birinci tura zaten para ödemeyecek, sıfır lira. Bundan sonraki her tur için yüzde elli indirim alacağı için şu şekilde olmuş olacak. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur ve dördüncü tur.
Peki şimdi e, ne demişti bize? Yasin daha az ücret ödemiştir. O zaman iki yüz büyüktür üç x olacağı için x küçüktür iki yüz bölü üç olur. E, iki yüzü üçe böldüğümüzde altmış altı virgül altı buluruz. Yani e, ne olacak arkadaşlar? X'in en büyük değerini sormuştu bize. Tam sayı olarak bir turun ücreti en fazla kaç liradır? E, biz iki x aradığımıza göre iki x e, dört yüz bölü üçten küçük olacaktır. E, dört yüz bölü üçün yaklaşık değerini almıştık ya. Bunu iki ile çarparsanız ne yapar arkadaşlar? yüz otuz üç nokta iki yapar. O zaman en fazla yüz otuz iki lira öder. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olur.